Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman'ın Ayetleri programımızda Kur'an'ın mucizeliği, bununla alakalı Bakara suresinin 23 ve 24. ayetlerinde bunu görmeye çalışacağız. Malum Kur'an-ı Kerim alemlerin Rabbinin ezeli hitabı, bütün insanlığa, bütün alemlere evrensel mesajı. Allahu Teala kelam sıfatıyla muttasıf, elbette yaratan bilir ve bilen konuşur. Allahu Teala bütün alemlerle tabir yerindeyse konuşuyor. Bütün alemler içinde özellikle insanı kendine muhatap yapmış, insanla da konuşuyor. Kur'an-ı Kerim'den önce indirmiş olduğu semavi kitaplar, sayfeler Cenab-ı Hakk'ın kelam sıfatıyla alakalı. Bizler Cenab-ı Hakk'ın en son ilahi mesajı olan Kur'an-ı Kerim'e muhatap olmuş kimseleriz. İşte bugün ele alacağımız iki ayette Kur'an'ın mucizeliğiyle alakalı önemli noktalara temas ediliyor. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina. Kulumuza indirdiğimizden herhangi bir şüphe içindeyseniz fe'tu bi suratin min misli, Kur'an'ın mislinden bir sure getiriniz. Ved'u şuhedâekum min dunillah. Allah'tan başka yardımcılarınızı da çağırınız. İn kuntum sadıkın, eğer sadık iseniz. Fe illem tef'alu, eğer yapamadınızsa, velen tef'alu, ki asla yapamayacaksınız. Fettagun nar, öyleyse bir ateşten sakının. Elleti veguduhen nasu vel hicara, onun tutuşturacak maddesi insanlar ve taşlardır. Uiddet lil kafirin, ve o ateş kafirler için hazırlanmıştır. Değerli izleyenlerim, burada bir tahaddi ayetiyle karşı karşıyayız. Tahaddi meydan okumak anlamında. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'in kendi kelamı olduğuna gerek bu ayette gerekse Kur'an-ı Kerim'in başka ayetlerinde dikkat çekmiş ve işaret etmiş. Bizler Kur'an-ı Kerim'i Peygamberimiz aracılığıyla almış olduk. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir elçi olarak gönderildi. Allahu Teala ilahi vahyini peygamberimize bildirdi ve peygamberimiz de bu ilahi vahyi etrafındaki insanlara, vahiy katiplerine yazdırdı. Ve Peygamber Efendimizin vefatıyla bu yazılanlar mushaf haline getirildi ve böylece günümüze kadar bir tek harfi bile değişmeden Kur'an-ı Kerim olduğu gibi bize ulaştı.
Ancak gerek Peygamberimiz döneminde gerekse daha sonraki dönemlerde bir kısım insanlar Kur'an-ı Kerim'i şüpheyle karşıladılar. Ve Peygamberimizi peygamber olarak değil herhangi bir insan olarak gördüler. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'i de o zaman Allah'ın kelamı olarak değil bir insan sözü olarak değerlendirdiler. Nitekim günümüzde Batı dünyasında Kur'an-ı Kerim'le ilgili yapılan çalışmalarda Kur'an-ı Kerim diyor mesela, Kur'an-ı Kerim'in ismini yazıyor. Altına da müellif olarak Muhammed yazıyor. Yani burada Muhammed'in kitabı, Muhammed'in yazmış olduğu kitap gibi bu tarzda insanlara takdim edilmeye çalışılıyor. Ve Peygamberimiz döneminde de bir kısım insanlar bu ilahi vahye muhatap olduklarında kabul etmemişler. İnkar etmişler. Demişler ki sen de bizim gibi bir insansın. Sen bunları kendin söylüyorsun. Tagavvele ayetteki bir ifadeyle, yani sen bunları söylüyor, bize anlatıyorsun. Yani sanki Peygamberimiz düşünmüş, ben bu insanları nasıl kurtarabilirim ve ona göre böyle bir kitap ortaya koymuş tarzında değerlendirmeler yapılıyor. Kur'an-ı Kerim tahaddi ayetleriyle insanlara meydan okuyor. Ben bunlardan birkaçını bu vesileyle nazara vermek istiyorum. Mesela Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Kul le in ictema'til insu vel cinnu ala en ye'tu bimisli hazal Kur'an la ye'tune bimislihi velev kana ba'duhum li ba'din zahira. De ki eğer bütün ins ve cin, bütün insanlar ve cinler toplansa bu Kur'an'ın benzerini yapabilmek için hepsi birbirine yardımcı da olsa yine onun bir benzerini getiremezler. Burada gerçekten bir meydan okuma var. Yani bütün cinler, bütün insanlar bir araya gelse Kur'an-ı Kerim gibi bir kelam meydana getiremezler. Yunus suresinde geçen bir ayette 10 suresinin benzerinin getirilmesi isteniyor. Burada ise bugünkü mevzumuz olan yerde herhangi bir sure, velev kısa da olsa Kur'an-ı Kerim'in bir suresinin benzerinin getirilmesi isteniyor. Ben burada konuyu daha iyi anlayabilmemiz açısından başka bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Cenab-ı Hakk'ın hem kudret sıfatından gelen tekvini ayetleri vardır, hem de kelam sıfatından gelen Kur'an-ı Kerim gibi ayetleri vardır. Her iki ayetler de Allah'tandır. Yani Allahu Teala kudret sıfatıyla şu alem kitabını, kainat kitabını yazmıştır ve Allah'ın bu yazmış olduğu şeylerin benzeri yapılamıyor. Öte yandan kelam sıfatıyla Kur'an-ı Kerim gibi kelamı vardır. Onun da ayetleri taklit edilemiyor.
Mesela sinekle alakalı Cenab-ı Hak küçük bir sineği örnek veriyor ve şunu bize bildiriyor. Eğer diyor Allah'tan başka bütün tapmış olduklarınız bir araya gelmiş olsalar bir sineği yaratamazlar. İnsanlar nasıl ki bir sineğin benzerini yapamıyor, o noktada Cenab-ı Hakk'ın sanatına insanlar yaklaşamıyor. Kelam itibariyle de onun kelamı gibi bir kelam, onun Kur'an-ı Kerim'deki surelerinden herhangi bir suresi gibi bir sure meydana getiremiyorlar. Dolayısıyla sanat onun sanatı, kelam onun kelamı, söz onun sözü. Bu açıdan işte Kur'an-ı Kerim Peygamberimizin kelamı olmadığı değişik ayetlerde nazara verilmiş ve bu şekilde bize anlatılmış. Mevlana Celaleddin Rumi şöyle diyor. Kur'an-ı Kerim her ne kadar peygamberin lisanından insanlara duyurulmuşsa da her kim dese ki o peygamberin kendi sözüdür, kafir olur diyor. Yani evet peygamberimiz aracılığıyla Kur'an-ı Kerim insanlara duyurulmuştur ama doğrudan peygamberimiz o ilahi kelamın menbaı, kaynağı değildir. Allah tarafından ona ilka edilmiş, vahyedilmiş, o da bize bildirmiştir. Nasıl ki Allahu Teala ağaçların dallarıyla meyve gönderiyor, Resulünün diliyle de son ilahi mesajını Kur'an-ı Kerim'i bize bildirmiştir. İşte tekrar ayete, konumuz olan ayete dönecek olursak Cenab-ı Hak şöyle bildiriyor. Ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina, kulumuza indirdiğimizden herhangi bir şüphe içinde iseniz. Normalde Kur'an-ı Kerim zâlikel kitâbu lâ raybe fih'tir. Yani onda asla şüphe olmayan bir kitaptır. Hakikatte bu böyle ama her insan bunu böyle telakki edemeyebilir, böyle anlamayabilir ve Kur'an-ı Kerim acaba bir insan sözü mü? Ve bir de Kur'an-ı Kerim'deki bir takım meseleler acaba bu zamanda uygun mu değil mi? Bu tarzda insanlar Kur'an-ı Kerim hakkında bazı şüpheler taşıyabiliyorlar. İşte Cenab-ı Hak eğer diyor herhangi bir şüpheniz varsa ne yapın? فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِنْ مِثْلِ, onun mislinden bir sure getirin. Burada min mislihi derken Kur'an'ın mislinden bir sure. Bu anlaşıldığı gibi peygamberimize de raci olabilir. Yani Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gibi ümmi bir zattan Kur'an-ı Kerim'in bir benzerini getirin. O anlamda da mana verenler olmuştur. Her ikisine de mana muhtemel görülüyor. Allahu Teala burada peygamberimizi abd olarak, kulumuz şeklinde, eğer kulumuza indirdiğimizden bir şüphe içinde iseniz diyor. Kul olmanın şerefi bu ifadeyle de nazara veriliyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam çok büyüktür, en büyük insandır ama o yine neticede kuldur.
Mesela Hristiyanlar Hz. İsa'nın kul olarak, peygamber olarak büyüklüğüne adeta razı olmadılar ve ona uluhiyetten bir nasip verdiler. Uluhiyetin bir rüknü haline getirdiler. Bu onların bir iftirası oldu. Ama gerçekte Hz. İsa Allah'ın bir kuludur. Annesi de Allah'ın bir kuludur. İşte Kur'an-ı Kerim peygamberimizi de burada kul sıfatıyla bildiriyor. Mesela Miraç olayı anlatılırken Subhanellezî esra bi abdihi, orada da bi abdihi yani kulunu gece vakti böyle bir miraca mazhar kılan Allah'ın şanı ne yücedir. Burada da peygamberimizden yine kul olarak bahsedilmiş. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yerde ibadetlerini yapan bir insan iken kul. Ama semalara yükseltildiğinde, en yüksek makamlara vardığında o yine bir kul. Kul olarak oralara gidiyor ve tekrar döndüğünde yine ibadetine, görevine devam ediyor. Onun mislinden bir sure getirin. Ama insanlar nasıl ki bir sinek gibi herhangi küçük bir varlığın benzerini yapamazlar. Kur'an-ı Kerim'in de herhangi bir suresinin bir benzerini yapamazlar. Malum Kur'an-ı Kerim'in sonlarında kısa sureler var. Bunlardan diyelim bir tanesi İhlas suresidir. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bir satırlık bir suredir. İnsanlar böyle bir surenin de benzerini getiremezler. Burada şöyle bir incelik de var. İnsanlar Kur'an-ı Kerim'in benzerini getiremez derken sırf kelam olarak da bakmamak lazım. Hüküm itibariyle de bakmak gerekir. Mesela insanlık aleminde sosyal çalkantılar oluyor. Bir tarafta zenginler, öbür tarafta fakirler var. İşte zenginlerle fakirler arasında uçurum meydana gelmiş. Bu uçurum neyle aşılacak? Kur'an-ı Kerim zekat ve sadakayı nazara veriyor. Ve zenginlerin mallarının belli bir kısmının fakirlerin hakkı olduğunu söylüyor. Ve bu İslam dünyasında uygulandığında sosyal dengeler teessüs ediyor ve o toplum dengeli bir toplum olarak devam ediyor. Ama uygulanmadığı yerlerde ciddi problemler ortaya çıkıyor. İşte insanlar zekata alternatif olabilecek daha güzel bir sistem kuramamışlardır. Veya sadaka, gönüllü bağış. Kur'an-ı Kerim çok ayetleriyle bunu teşvik ediyor. İnsanlar gönüllü bağışın yerini tutabilecek alternatif başka şeyler tam üretememişlerdir. Hükümler itibariyle de bakıldığında Kur'an-ı Kerim mucizedir, Allah'ın kelamıdır.
Burada kulumuza indirdiğimizden derken nüzul, tenzil, bunlar üzerinde de durmak gerekiyor. İnzal, Kur'an-ı Kerim'in bir defada indirilmesi, defaten indirilmesi, tenzil, tedricen indirilmesi. Ve burada tenzil kelimesi kullanılıyor. O da şudur. Malum Kur'an-ı Kerim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir defada bir kitap şeklinde indirilmedi. Peygamber Efendimiz 40 yaşındayken vahiy gelmeye başladı. 63 yaşına kadar 23 yıl boyunca vahiy devam etti. Tedricen geldi. Olaylara cevap olarak geldi veya olayların sonucunda ilahi bir yorum olarak geldi. Bu şekilde ihtiyaca binaen değişik iniş sebeplerine mebni olarak Kur'an-ı Kerim gönderildi. Ve 23 yıl gibi uzunca denilebilecek bir zamanda inmesine rağmen Kur'an-ı Kerim'de herhangi bir ihtilaf yok ve Kur'an-ı Kerim'de tümüyle bir bütünlük var. Bu insana baktığımızda nasıl ki bu insan eliyle, ayağıyla, gözüyle, kulağıyla, iç organlarıyla tam bir bütünlük teşkil eder. Her bir aza olması gereken yerdedir. Temsilde hata olmasın. Kur'an-ı Kerim'de de her sure olması gereken yerde ve her ayet olması gereken surede bulunmaktadır. Her şey uygun yerde yerleştirilmiştir. Ve tahaddi devam ediyor. Ved'u şuhedâekum min dunillah. Allah'tan başka yardımcılarınızı da çağırın. Yani taptığınız bir takım şeyler var, putlar var. Onları çağırın. Veya size yardım edebilecek, sözden anlayan, belagattan anlayan kimseler var. Onları da davet edin. Ta ki onlar da size yardımcı olsunlar. İn kuntum sadıkın. Yani Kur'an Allah kelamı değildir, Muhammed'in sözüdür diyorsanız, bu sözünüzde sadık iseniz onun bir benzerini yapın. Fe illem tef'alu, ama yapamadınızsa ki velen tef'alu, ki asla bunu zaten yapamayacaksınız. Burada eğer yapamadınızsa, gerçekten insanlar bunu denemişler, yapabilir miyiz acaba? Yapamamışlar. Mesela Müseylimetül Kezzab isimli önce gelip peygamberimize iman eden ama daha sonra kendisi peygamberlik iddiasında bulunan bir Yemenli var. Bunda belagat ve fesahat da varmış. Konuşmasını bilen bir insan ama reislik sevdasına kapılıyor. Ve peygamberimize bir mektup yazıyor. Mektubunda sen Arapların peygamberisin, ben de Yemenlilerin peygamberiyim diyor. Ve Kur'an-ı Kerim'in bir benzerini o yapmaya çalışmış. Mesela El-Gari'a, Mel-Gari'a ve ma edrake mel-Gari'a Bu sureye bir benzer olmak için el fil mel fil ve ma edrake mel fil gibi böyle görünüşte kafiyeli, görünüşte akıcı bazı ifadelerle Kur'an-ı Kerim'e nazire yapmaya çalışmış. Ama El-Gari'a kıyamet gibi çok dehşetli bir olayı nazara verirken diğeri biraz şairimsi ifadelerle fili tasvir etmeye çalışıyor. Aralarında mana noktasından ve daha diğer belagat noktalarından yerden göğe fark var. Biri beşeri, diğeri ilahi. Ama nasıl ki böyle pisliklerin de kendine göre müşterileri olur. Onun da kelamının bazı müşterileri oluyor. Hatta bir tanesi Müseylime'ye demiş ki, ey Müseylime, ben şehadet ederim ki sen yalancının birisin. Allah'ın peygamberi falan değilsin. Ama diyor, senin yalanların bana Muhammed'in doğrularından daha iyi geliyor. Ondan dolayı ben senin yanındayım diyor. Bu şekilde yalancı peygamberlerin etrafında bulunanlar çıkmış. Ve bunlar bir nevi Kur'an-ı Kerim'e nazire yapmaya çalışmışlar. Ama tarih önünde, sözden anlayan kimseler önünde gerçekten mahcup olmuşlar. Bir defasında bir bedevi "Festa bima tu'mer" ayetini ilk defa duyduğunda secdeye varıyor. Diyorlar, Müslüman mı oldun? Hayır diyor, ben ayetin belagatına, sözün güzelliğine secde ettim. Müslüman olmadığı halde bundaki fevkalade güzelliği görüyor ve secdeye varıyor. Ve İslamiyet'ten önce Araplar arasında şiir, güzel söz söyleme, sanatlı konuşma hayli yaygın. Edebiyat panayırları düzenleniyor. Ukaz panayırı gibi. Ve burada şairler yarışıyorlar. İlk yediye girenler Muallakat-ı Seb'a adıyla Kabe'nin duvarlarına altın suyuyla yazılmış bir şekilde oraya kaydediliyor. O derece şiir kendilerinde yaygın. Nasıl ki Musa Aleyhisselam zamanında sihir yaygınmış, Hz. Musa'nın mucizeleri bir nevi o türden oluyor. Ta ki sihirle mucize arasındaki fark ortaya çıksın diye. Onun gibi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde de onun muhatap olduğu kitle içinde belagat, güzel söz söyleme, sanatlı konuşma yaygın. Bundan dolayı Kur'an-ı Kerim daha böyle belagatlı bir şekilde gelmiş ve Peygamberimizin en büyük mucizesi Kur'an-ı Kerim olmuş. Peygamber Efendimizin başka mucizeleri de var. Hissi mucize denilen, mesela bir parmağının işaretiyle ayın ikiye bölünmesi, bir ağacı çağırdığında ağacın gelmesi, avucunda taşların böyle zikretmesi, tesbih etmesi, bu gibi mucizeleri var. Ama bunlara hissi mucize deniyor. Gözle görülen mucize ve bunlar gelip geçici. Yani ay bir defa inşikak etti, yarıldı ve o olay kapandı. Şu anda biz Peygamberimizin peygamberliğini anlatmak için İşte o peygamberdir. Bakın bir parmağının işaretiyle ay ikiye bölünmüştür. Bunu nazara verecek olsak inanan kimseler için bu bir mana ifade eder. Ama inanmayan bir kimse şunu söyleyebilir. Ben orada yoktum. Ben öyle bir mucize görmedim. Böyle deme hakkı bir derece kendine doğar. Ama Kur'an-ı Kerim önümüzde bir mucizedir. Daimi bir mucizedir. En büyük bir mucizedir. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'e muhatap olunca insanlar Kur'an-ı Kerim'in Allah kelamı olduğunu daha iyi anlayabiliyorlar ve böylece onun mucize olduğu, Allah kelamı olduğu ortaya çıkıyor. İşte günümüzde Batı dünyasında İslamiyet'e yönelen insanların çoğu daha çok Kur'an-ı Kerim'i inceleyerek Müslüman oluyorlar. Belki de bizim yaşantımıza baksalar İslam dünyasının hali çok da parlak değil. Kur'an-ı Kerim'e iyi bir ayna olamıyoruz. Kur'an-ı Kerim'i iyi bir şekilde temsil edemiyoruz. Temsil yönümüz hayli zayıflamış durumda. Dolayısıyla bize baksalar belki de Müslüman olmakta zorlanabilirler. Ama Kur'an-ı Kerim'e bakıyorlar ve Kur'an-ı Kerim'i incelemenin neticesinde o insanlar gerçekten Müslüman oluyor. Ve Kur'an-ı Kerim'in mealleri dünyanın belli başlı bütün dillerine çevrilmiş ve bütün dünyada her tarafta hürmetle okunuyor. İşte Cenab-ı Hak eğer diyor onun bir benzerini getiremedinizse, ki zaten getiremeyeceksiniz. Burada getiremeyeceksiniz len tef'alu ifadesiyle tekidi nefyi istikbal. Gelecekte de bunu yapamayacaksınız. Gaybtan bir haberdir. Haber verdiği şekilde gerçekleşmiştir. Bu durumda fettagunnar, ateşten, cehennem ateşinden sakının. Yani Kur'an'ı kabul etmiyorsanız inkar ediyorsunuz demektir. İnkar edenler için de cehennem ateşi vardır. Öyle bir ateşten sakının. Ve guduhen nasu vel hicara, onun tutuşturucu maddesi insanlar ve taşlardır. Ve yani insanlar da o cehenneme bir yanma malzemesi olacak. Dehşetini o şekilde tasvir ediyor. O iddet lil kafirin, ve o cehennem kafirler için hazırlanmıştır. Cenab-ı Hak cehennem ateşinden hepimizi muhafaza eylesin ve Kur'an-ı Kerim'i iyi bir şekilde anlamayı da hepimize nasibi müyesser eylesin. Bir başka programımızda bir başka ayetle yolumuza devam edeceğiz. Hepinize hayırlı günler, hayırlı geceler diliyorum.